Yoğun saatler harcadığı saç bakımları olsun, yüz bakımları olsun bayağı uzun vakitler ayırır. Sizin şeyleriniz var mıdır, formülleriniz var mıdır, rutinleriniz var mıdır?
Rutinim mi?
Püf noktalarınız nelerdir?
En çok ya her kadının bence özel olarak ilgilendiği konular oluyor. Bazısı cilt bakımı seviyor, bazısı saç bakımı seviyor. Ben saç bakımını daha çok beğenerek ve severek yapıyorum saçlarımdan dolayı. Head and Shoulders'da çok sevdiğim bir marka, çok kaliteli bir marka, çok memnun kalarak uzun seneler kullandığım bir marka. Yeni çıkan serisini aslında denemeye başladığımdan beri ondan ekstra ekstra memnun kaldım. O yüzden çok gönül rahatlığıyla tavsiye edeceğim bir ürün ve ürün skalasına sahip. O yüzden mutluyum yani. Hem saç bakımıyla ilgili daha önce hiç işbirliği yapmadığım için böyle uzun soluklu bir işbirliğine ve yolculuğa çıktığım için çok mutluyum valla.
Evet. Süper. Tekrardan hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Dün de gösteriniz vardı zaten. Bir de Komedi Festivali'nde de zaten vardı yoğun ilgiyle.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz bununla ilgili? Size gelen tepkiler nasıldı?
Gösteriyle ilgili çok mutluyuz. Vallahi çok mutluyuz. Yani biz aslında tam olarak ne yapacağımızı bilemeden çıktık. Hani daha devam edecek miyiz, etmeyecek miyiz Komedi Festivali'nde? Gelen ilgi o kadar büyük ve hani o kadar birlikte eğleniyoruz. Bizim eğlencemiz o insanlara, gelen insanlara da geçtiği için çok eğlenceli geçiyor her gösteri. Her gösteri heyecanla çıkıyoruz. Hala böyle titreye titreye sahneye çıkıyorum falan.
Hı hı.
Ama yani yolumuz uzun o konuda. Daha çok gösteri yapacağız. İnşallah çok kalabalık seyircilerle buluşacağız. Çok büyük sahnelere çıkacağız. İnşallah güzel gidecek.
İzleyenlerin çoğu da aslında doğallıktan, hani doğallığı çok seviyor. Ev modunuz neyse sahnedeki modunuz da aynı.
Evet.
Ev modunuzu da hani sosyal medyada paylaşıyorsunuz zaten, onlar da çok seviliyor çocuklarla beraber. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Samimiyet geçiyor herhalde diye düşünüyorum. Artık yani öyle duvarları olan insanlardan ziyade daha aa ne kadar bize benziyor dedikleri insanları kendilerine daha yakın görüyor herkes.
Hı hı. Evet.
Ben de empatisi yüksek biriyim. Herkesin yaşadığı şeyleri ben de yaşıyorum ve aslında onu aktarmanın çok doğru bir yolunu bulduk sahneye çıkarak. O yolu daha da genişleterek, daha da büyüterek herkesle buluşmak niyetindeyiz.
Evet, Eser Bey'le de aslında hani gerçek anlamda da sahnede güzel bir ikili oldunuz. Enerjiniz zaten uyuyordu.
Öyle değil mi?
<laughs> Evet, bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
<laughs> Ya çok mutluyum valla.
Zaten yorumlar da çok iyi. Sosyal medyadakiler de aynı şekilde.
Gelen herkes çok mutlu ayrılıyor. Aslında en büyük veri o yani. Hiç kimseden böyle mutsuz bir şey duymadım daha çok şükür. Daha da tabii güzelleşecektir. Daha ikinci kez sahneye çıktık.
Evet.
Hani bunun pişme süresi 7-10 oyun arası pişer diyor herkes. Ama gelen herkesin çok mutlu ayrılmasından biz de çok mutlu oluyoruz. Eser'le de yani Allah vergisi bir ikiliyiz yani ne diyebilirim ki, hani çok seviyoruz. Çok büyük aşkla evlendik ve çok seviyoruz birbirimizi. Ama onun dışında iş arkadaşı olarak da herkese nasip olmaz. Çok iyi bir matchiz yani iş olarak da. Sahnede de aslında insanlara bu geçiyor. Her yerden bu geçiyor ve böyle kapılar açılıyor bize.
Kesinlikle öyle. Ev paylaşımlarınız da aynı şekilde çok seviliyor. Sosyal medyada o doğallık da çok seviliyor. İlk başlarda eminim kötü yorumlar geliyordur ama sonrasında hep iyiye yorumlar Daha fazla artmıştır. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Beni tanımadan önce sanki ön yargılı olan illa mutlaka herkese karşı olduğu gibi bana da vardı.
Evet.
Sonra tanıdıkça artık biraz pişme sürem geçti benim. 2 seneyi geçti, beni tanıyorlar.
Evet.
Ve tanıdıktan sonra ay bizden biri, ne kadar işte ailemizin kızı olduğum için artık kötü yorumlar azaldı.
Hı
Biraz dilime, yani böyle dilime hakim olamadığım zamanlar demeyeceğim. Dilime hakim oluyorum. <laughs> Hani dilime alışık olmadığı insan, olamayan insanlar birazcık böyle tat tat tepkiler veriyor.
hı. Evet, evet. Hı hı.
Olsun, alışırlar.
Mizacınıza alıştılar aslında sizin.
Evet, mizacımıza alışırlar. Yani mizah anlayışıma da alışırlar. Benim dilime de alışırlar. Alışırlar. Daha 27 yaşındayım. Daha uzun uzun süreler <laughs> var önümde.
Kesinlikle.
Alışacaklar.
Bir de senaryo yazma durumu vardı galiba. En son onda son durum nedir?
Evet, onu bitirdik. O gösteriden önce bitti aslında. O bitti. Eser sonra Mahsun Kırmızıgül'ün filminde oynadı. O dizi akışı birazcık o yüzden sarkmıştı. Şimdi gösteri de olduğu için aslında niyetimiz, hani tam tarihte vermeyeyim ama Şubat, hani 14 Şubat Eser'in de doğum günü, Sevgililer Günü falan. O zamanlara doğru keşke hani çekimleri, yayınları o zamanlara hazırlanıyor.
Çekim.
Ama senaryosu hazır onun. Her şey tamam yani.
Süper. Kadroda peki kimler olacak? Onlar belli mi?
Eser ben.
İkiniz tek mi olacaksınız yoksa var mı başkaları?
<laughs> Eser ben. Yok yok, başkaları olacak ama onları hani izledikçe görmek daha güzel gibi sanki.
Konuklu olacak o zaman her bölüm.
Konuk da olur. Düzenli hep olacak insanlar da olacak.
Oynayacak.
Güzel olacak yani o da.
Süper.
Ondan da çok memnunum.
Hı hı.
Kendim
2000.
Bu son 2 ayda Eser Bey'in bayağı bir imaj değişikliği yaşadı
yazdım diye demiyorum.
Evet.
Evet, dün saçını kesti.
projelerde o. Evet, sosyal medyadan da paylaştı.
Gördünüz mü onu?
Bayağı yine bambaşka bir insan olarak karşısında. Sizin için nasıl geliyor bu değişim?
Ya Kuzey dün Eser'i görünce inanamıyorum saçına ne oldu falan, bayağı böyle şok oldu.
Çocuklar nasıl karşılıyor bir de?
Ben artık alıştım. İlk o saçın önünü kesti ve peruk taktığı zaman inanılmazdı. Ve böyle hani ne oluyor, yaşlandın mı yaşlanmadın mı film için tamam ama ne yapıyorsun falan. O peruğu çıkartak evde sürekli bir yerlerde saç görüyorum böyle bütün olarak. Ondan sonra o kısmı biraz uzadıktan sonra dün artık hani yeter peruk peruk deyip 3'e vurduk. Tam 3 numara oldu. Çok bence kötü olmadı. Yakıştı gibi geldi bana.
Her seferinde bambaşka bir eser çıkıyor
Evet.
Evet, şu an biraz yüzü
ama herhalde sizin için.
Her dönemi böyle.
küçüldü. Gelir birazdan, o da karısının yanında olur. Birazcık yüzü küçüldü, zayıfladı, kilo verdi birazcık. Bakalım siz ne diyeceksiniz ona. O yüzden bence şu an yakıştı. Ben şu anki halinden memnunum eşim.
Süper. Yeni yıla da az kaldı. Son olarak var mı bir plan?
Yeni yılda güzel bir sürprizimiz var.
Süper.
Hem de gösteriyle ilgili.
Oo.
Hadi bakalım.
Ufak bir döne verseniz en azından valla.
Aynen, birazcık küçük bir sürpriz verseniz.
Bir ağızlara bal çalındı.
Vereyim o zaman ya, zaten yakında açıklanır herhalde. O ses olacak yine ama bu sefer şarkıyla değil gösteriyle.
Merakla bekliyoruz biz de.
Sürprizi bekliyoruz.
Evet, güzel olacak.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan hayırlı olsun.
Gösterimize de bekleriz en kısa zamanda bir sonrakine.
İnşallah.
Tamam, anlaştık.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz. Güzel bir akşam olsun.
Hayırlı olsun tekrardan işbirliği. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.